Hiç düşündünüz mü, kaç kez kendinizi hafife aldınız, benzersiz yetenekleriniz ve sizi özel kılan özellikleriniz olduğunu fark etmeden? Karşılaştırmaların kaçınılmaz olduğu bir dünyada, birçok insan hayatını zeki veya başarılı sayılmak için belirli kalıplara uyması gerektiğine inanarak geçirir. Ama ya gerçek zeka her zaman göz önünde olmayan, küçük detaylarda, aldığınız kararlarda ve hayatın zorluklarına nasıl göğüs gerdiğinizde ortaya çıkan bir şeyse? Bugün, kendinize bakış açınızı değiştirebilecek bir yolculuğa çıkacağız. Belki de zaten sahip olduğunuz ama yeterince fark edilmemiş olan ince işaretleri keşfetme fırsatınız olacak. Kendinizi, her kararın, her düşüncenin ve her tepkinin kim olduğunuzu ortaya çıkardığı bir ortamda hayal edin. Bu, diplomalar, unvanlar ya da problemleri en hızlı şekilde çözmekle ilgili değil. Aksine sessiz bir bilgelik, bariz olanı aşan bir dünya görüşüyle ilgilidir. Bu işaretleri açığa çıkardıkça, sizi benzersiz kılan şeyin aslında en büyük gücünüz olduğunu fark edebilirsiniz. Geleneksel zeka anlayışının ötesine geçen bir düşünceye hazır olun. Bu kendini keşif ve dönüşüm yolculuğunda birlikte ilerleyelim. Başlangıçta, ana karakterimiz Gabriel, sürekli bir yetersizlik hissiyle mücadele ediyordu. Dünyaya merakla bakan biri olmasına rağmen, çoğu zaman çevresindekilerle düşüncelerinin uyum içinde olmadığını hissederek kendini izole buluyordu. Cevaplar aradığı bir anda Gabriel, beklenmedik bir mentora rastladı. Komşusu, nehir taşları biriktirme alışkanlığı olan yaşlı bir kadın, Dona Cecia. Bir gün ona eşlik etmesi için Gabriel'i davet etti. Her taş bir hikaye saklar, e dedi, Gabriel'e pürüzsüz bir taş uzatarak. Yakından bak. Bilgelik detaylarda saklıdır. İşte o anda Gabriel, en derin derslerin her zaman büyük olaylardan değil, basit ve anlamlı deneyimlerden geldiğini fark etmeye başladı. Ancak Gabriel'in yolculuğu zorluklardan uzak değildi. İçinde sürekli bir mücadele vardı. Farklı olmaktan duyduğu korku. Sık sık fikirlerinin değerli olup olmadığını, merakının bir yük mü yoksa bir armağan mı olduğunu sorguluyordu. Bir gün, Dona Cecia ile yaptığı bir sohbette, kadın ona şöyle dedi. En derin nehirler sessizce akar. Duyulmak için bağırmana gerek yok, sadece akmayı öğrenmelisin.
Bu sözler, Gabriel'in kendisine dair bakış açısını tamamen değiştirdi. Kendi içine dönüklüğünün aslında bir zayıflık değil, bir güç kaynağı olduğunu fark etmeye başladı. Dünyayı derinlemesine gözlemleme yeteneğinin onu gerçekten eşsiz kıldığını anladı. Dona Cecia ile yaptığı yürüyüşlerden birinde, nehir kenarında oynayan bir grup çocukla karşılaştılar. Çocuklardan biri, Lucas adında bir oğlan, mükemmel taşı bulamadığı için hayal kırıklığına uğramıştı. Gabriel, mentörünün sözlerini hatırlayarak ona şöyle dedi: "İyi mükemmel taş diye bir şey yoktur. Her taşın bir güzelliği vardır, şu anda göremesen bile." Çocuk, Gabriel'e düşünceli bir şekilde baktı ve şu karşılığı verdi: "İyi, o zaman belki de sadece daha iyi görmeyi öğrenmem gerekiyor." Bu basit ve doğal etkileşim, Gabriel'in içinde derin bir yankı uyandırdı ve küçük bir konuşmamın bile büyük dersler getirebileceğini bir kez daha anlamasını sağladı. Gabriel, gerçek zekanın her şeyi bilmekte değil, öğrenmeye devam etme alçak gönüllülüğünde yattığını öğrendi. Karşılaştığı zorluklar, ona kendi benzersiz bakış açısını takdir etmeyi, korkularıyla yüzleşmeyi ve herkesin onun yolunu anlamayabileceğini kabul etmeyi öğretti ve bu da gayet normaldi. Anladı ki zeki olmak, çoğu zaman kendi kusurlarını kabullenmek, zorlukları büyümek için birer basamak olarak kullanmak ve en önemlisi, birçok kişinin gözden kaçırdığı detaylardaki güzelliği fark etme yetisini geliştirmek demektir. Belki de en büyük ders buydu. Bizi farklı kılan şey, aslında bizi özel yapan şeydir. Huzurlu bir öğleden sonra, Gabriel ormanda tek başına yürürken, içinde biriken şüphelerin ve korkuların ağırlığını yeniden hissetti. Gerçekten dünyada bir fark yaratabilecek biri olup olmadığını ya da sadece kendi varoluş biçimini haklı çıkarmaya mı çalıştığını sorguluyordu. Nehrin kenarına, Dona Cecia ile birçok ders aldığı o tanıdık yere durdu. Suyun sürekli akışını izlerken, içinde bir şeyler nihayet yerine oturmaya başladı. Nehrin dibindeki taşlar, böylesine pürüzsüz ve eşsiz hallerine ancak akıntının sürekli sürükleyici gücüyle ulaşıyorlardı. O an, Gabriel şu gerçeği kavradı. Zorluklar engeller değil, bizi gerçek özümüze şekil veren sessiz heykeltıraşlardır. Bu yeni farkındalıkla, Gabriel nehre geri dönmeye karar verdi. Bu kez farklı bir niyetle. Eline rastgele bir taş aldı ve hayatında kaybolmuş ya da yanlış anlaşılmış hissettiği anları düşündü. Tıpkı taşın, suyun akışıyla şekillenmesi gerektiği gibi, onun da büyümek için zorluklara ihtiyacı olduğunu anladı.
O anda, başkalarıyla kendini kıyaslamanın ve yargıların ağırlığı sanki kaybolup gitti. Gabriel nihayet, gerçek zekanın başkalarından üstün olmakta değil, kendi sürecini tanıyıp değer vermekte olduğunu fark etti. Her insanın kendine has bir ritmi ve yolculuğu olduğunu kabul etti. Birkaç gün sonra, Dona Cecia ile yaptığı son bir sohbette, epifani anını onunla paylaştı. Kadın gülümseyerek şu yanıtı verdi. İyi bilgelik her zaman sende vardı, Gabriel. Ben sadece nerede araman gerektiğini gösterdim. İlk kez, Gabriel kendisiyle tamamen barış içinde hissetti. Kimseye bir şey kanıtlama ihtiyacı duymadan. Daha önce içinde bir savaş olan şey, artık sessiz bir huzura dönüşmüştü. Gabriel, taşıdığı zekanın problemlere çözüm bulmaktan veya bilgi biriktirmekten daha fazlası olduğunu anladı. Onun gerçek zekası, basit deneyimleri bile birer ders haline getirerek, kendisini daha insani, daha bütün bir birey yapabilme yeteneğiydi. O gün öğleden sonra, farklılıklarını sadece kabul etmekle kalmayıp, onları en büyük gücü olarak kutlayacağı yeni bir yolculuğun başlangıcını işaret etti. Gabriel'in hikayesi bize şunu hatırlatıyor. Gerçek zeka, bir kendini keşfetme yolculuğudur. Çoğu zaman, kendi değerimizi dış dünyadaki standartlar veya başkalarının beklentileriyle ölçmeye meyilli oluruz. Ama en büyük güç, gerçekten kim olduğumuzu kucaklamaktır. Tıpkı nehirdeki taşların, güzelliklerini ortaya çıkarmak için akıntıya ihtiyaç duyması gibi, iç mücadelelerimiz ve zorluklarımız da karakterimizi şekillendirmek ve bizi daha güçlü kılmak için fırsatlardır. Mükemmel olmak ya da her sorunun cevabını bilmekle ilgili değil, her deneyimden bir şeyler öğrenmekle, küçük derslerin değerini anlamakla ve zorlukların içinde bile daha büyük bir şeye hazırlandığımıza güvenmekle ilgilidir. Şimdi sıra sende. Hayatında karşına çıkan taşlar neler ve bu taşlar seni nasıl şekillendiriyor? Belki de sende zaten bariz olanın ötesine geçen bir zeka vardır. Sessizliği dinleme, sıradanı olağanüstüye çevirme ve gözlem yapma yeteneği. Bu hikaye bir hatırlatma olsun. Hepimiz eşsiziz ve bizi farklı kılan şey, aslında bizi en değerli yapan şeydir. Bu yüzden cesaret ve merakla yoluna devam et, hedefe olduğu kadar yolculuğa da değer ver. Sonuçta, gerçek parlaklık başkalarına benzemekte değil, Tanrı'nın içimize yerleştirdiği özümüze sadık kalmaktadır. Şimdi, seni bir düşünceye davet ediyorum. Hayatında farkına varmadığın hangi eşsiz işaretleri taşıyorsun? Deneyimlerini veya düşüncelerini yorumlarda paylaş, hikayeni duymayı çok isterim.
Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, videoyu beğenerek daha fazla kişinin bunu keşfetmesine yardımcı olabilir, ilham arayan birine gönderebilir ve bu tür içeriklere ulaşmaya devam etmek için kanala abone olabilirsin. Birlikte, büyüme ve düşünce dolu bir topluluk oluşturabiliriz. Yolculuğun, bolca öğrenme ve bilgelikle dolu olsun.